Herkese merhaba. Bu hafta birlikte e, İspanyol açılışında değişim devam yolunu inceleyeceğiz. E dört, E beş, at F üç, at C altı sonrasında özellikle iki bin elo üstünde en çok tercih edilen hamle e, fil B beş hamlesi. Fil B beş ile birlikte biz İspanyol açılışına girmiş bulunuyoruz. Ruy Lopez açılışı olarak da biliniyor aynı zamanda. Burada siyahların genelde tercihi A altı hamlesi oluyor. Bu fili ne yapacağına karar vermesini istiyor beyazların. A altı haricinde at F altı da mümkün ama buna çok fazla bugün değinmeyeceğim. A altı sonrasında beyazların burada iki tane ana seçeneği var. Fil C altı ve fil A dört. Siyahların aslında A altı oynamasının sebebi de bu. Bu kararı şimdiden vermesini istiyor beyazların. Bugün biz fil çarpı C altıyı inceleyeceğiz. Asıl ana devam yolu fil A dört. Çok uzun, çok fazla stratejik fikirlerin olduğu çok büyük bir açılış diyebiliriz fil A dört sonrasında. Biz fil C altının üstünde duralım. Şimdi burada siyahların iki seçeneği var. D C altı, B C altı. B çarpı C altıyı ben hiçbir şekilde önermeyeceğim. Bazı durumlarda bu işimize yarayabiliyor. Özellikle filin A altıya çıktığı durumlarda bu bir avantaj olabilir. Ee, sonuçta kenardan merkeze doğru bir piyon getiriyoruz. Ama pratikte bu iş o kadar da kolay olmuyor. Siyahlar D çarpı C altıyı tercih ediyor ki hem burada filin önü açılsın hem D hattını kullanabilsin. Ee, ve bu iki önemli artısı B çarpı C altıya göre çok daha ağır basıyor. D çarpı C altı sonrasında burada yine beyazların birkaç tane seçeneği var. İlk olarak yapmaması gerekenden bahsedelim. Beyazlar at E beş almaya kalkarsa buradaki atı ortadan kaldırdık. E beş piyonu savunmasız. Ama burada siyahlar hemen vezir D dört oynayarak hafif bir üstünlük elde edebiliyor. Ver atı, ver E dördü çifte tehdit oluşturdum. At F üç kaçtığında vezir E dört, vezir E iki, vezir E iki, şah E iki ve siyahın fil çiftinden dolayı e, ufak da olsa bir üstünlüğü var diyebiliriz. Beyazlarla bu konumu tercih etmemizin hiçbir mantığı yok. At E beş haricinde burada yapılabilecek at C üç ve rok seçenekleri mümkün. Rok daha çok oynanmasına karşın bugün ben size at C üçü önereceğim. E, rok sonrasında siyahların burada e, birkaç farklı devam yolu var. Bunların da üstünden hızlıca geçmek istiyorum. Bir, çok alışkın olmamamıza rağmen F piyonunu mümkün olduğunca oynatmama taraftarıyım. Ama burada siyahlar F altı oynayıp E beşteki piyonu koruyabiliyor. Bu mümkün. Bunun da en büyük sebebi beyazların beyaz filinin ortadan kalkmış olması. Yoksa F altı sürüşü sonrasında bu beyaz çaprazlardan dolayı siyah şah genelde problem yaşayabiliyor. Ama İspanyol değişme varyantında bu bir sorun teşkil etmiyor. F altıdan sonra beyazlar D dört ile devam edebilir. Yine çok üstünde durmayacağım. Ee, sakin bir devam yolu.
Burada, e, F altı haricinde fil G dört oynamaya çalışabilir siyahlar. Buna da beyazların ileride bir kez daha göreceğiz. Verdiği genel olarak tepki H üç oluyor. Eğer fil F üç alırsa burada, e, fil çiftini kaybetmiş oluyor siyahlar. Eğer fil F üç almayıp kaçarsa bu sefer de beyazlara G dört sürme fırsatı ortaya çıkıyor. Yine siyahlarla oynanabilecek ama çok da tavsiye etmediğim bir devam yolu. Ben burada siyahlara vezir D altı hamlesini beğeniyorum. Yine açılış prensiplerimizin dışına çıkıyoruz. Veziri oyunu erken soktuk, filimizin çaprazını kapattık. Ama karşılığında hmm, mantıklı bir planımız var. Vezir D altının iki büyük hedefi var. Bir tanesi E beşi korumak, bir tanesi de şu C'deki dublelerimizden kaynaklı siyahların uzun rok fikri çok etkili oluyor. Hem şahın önünde bu duble piyon çok güzel bir kalkan görevi görecek, hem de uzun rok sonrasında D sekize gelen kale doğrudan işe yarar hale gelecek. O yüzden vezir D altı, fil D yedi ve uzun rok siyahın buradaki ana devam yolu, ana fikri. Burada beyazlar genelde D dört oynamayı tercih ediyor. Bunun haricinde at A üç tarzı ilginç bir hamle de mümkün. E, amacı vezir E iki, kale D bir, at C dört, D dört bu tarz, e, planlar oluşturmak. E, eşit bir konum. Çok fazla detayına girmek istemiyorum. Onun dışında D dört sürüldüğünde de burada, e, siyahlarla yapacağımız en mantıklı devam yolu E çarpı D dört, at çarpı D dört sonrasında az önce gösterdiğim fil D yedi uzun roku tercih edebiliriz. Mesela fil E üç uzun rok. Şimdi eşit bir konum. Beyazların merkezde bir üstünlüğü var. Ama buna karşılık da siyahların şahı güvende, kalesi oyuna girdi ve fil çifti de elinde bulunduruyor. Ben siyahlarla biraz daha tercih ederim bu konumu oynamayı açıkçası. Peki, şimdi gelelim bugün bakacağımız ana devam yoluna. Rok yerine at C üç hamlesi çok doğal bir hamle. Taşımızı geliştiriyoruz ve burada artık E beşi alma tehdidimiz de meydana geldi. Çünkü artık at E beş sonrasında vezir D dörtlere E dörtteki piyon korunmuş olduğu için atı geri dönüp oynamaya devam edebiliyorum. E, siyahların burada çok seçeneği var. E, bazı seçenekler o kadar da iyi değil. E, tek tek hangi sırayla başlayalım? E, F altı oynayabilecekleri en güzel hamlelerden biri. Bunu sona bırakacağım. Onun dışında fil G dört oynamaya kalkarsa az önce bahsettiğim H üç fırsatı çıkıyor karşımıza. Bu sefer fil F üç alırsa fil çiftini kaybedecek siyahlar. Az önce olduğu gibi. Ama az öncekinden farklı olarak bu sefer fil H beş kaçma fırsatı da yok artık. Çünkü G dört sürüp E beşteki piyonu alabiliyoruz. Fil G dört iyi bir hamle değil.
Onun haricinde vezir D altıyı burada oynamak da mümkün. Bu sefer beyazlar yine D dört ile cevap verdiğinde az öncekinden farklı olarak şu anda beyaz şah henüz rok atmamış. Ee, onun yerine atı oyuna girmiş. Bu kesinlikle bize bir eksi değil. Ama rok atmamış olmamızın bir ekstradan artısı var şu anda. Bu da E çarpı D dört sonrasında at D dört de mümkün ama vezir D dört almamız da artık e, biraz daha mantıklı hale geliyor. Çünkü burada vezirler değişildikten sonra diyelim ki fil D yedi, fil E üç ve beyazlar da burada uzun rok atmayı mümkün bir seçenek olarak kullanabiliyor. Bu uzun rok sonrasında yine siyahların fil çifti var ama baktığımızda beyazın e, şahının G birde kalesinin F birde olması yerine hem şah C birde daha merkezi hem kale D birde daha aktif. Bu yüzden beyazlarla bence e, gayet rahat oynanabilecek bir konum. Tabii ki de kazanç için ciddi bir şey yok. Vezir D altı haricinde at F altı oynamaya kalkarsa burada hiç tereddüt etmeden E beşi alabiliyoruz. Şimdi vezir D dört sonrasında at F üç döndüğümüzde vezire saldırdık. E dörde iki ile saldırıyor siyahlar ama hem veziri kaçıp hem de E dördü vezirle alamadığı için beyazlarla yine piyon kazanıyoruz. Burada vezir D dört yerine yapabileceği bir diğer hamle at E dört. Bu biraz daha etkili. At E dört sonrasında az önceki at piyona yaptığımız çifte saldırıyı bu sefer iki ata karşı yapıyoruz. Ama burada da beyazların rahat bir oyun elde edeceğini göreceğiz. Kısa rok ve vezir çarpı E beş sonrasında beyazlar D dört oynuyor. E dörtteki atı alınamaz çünkü şah vezir şişine maruz kalacak siyahlar. E, bu da siyahlara çok tavsiye etmediğim bir devam yolu. Evet. Fil G dördü eledik. At F altıyı eledik. Ee, şimdi bir de vezir, vezir D altıya da baktık. Onu da çok tercih etmedik. Fil D altı. F altıdan sonra olabilecek en mantıklı hamlelerden biri. D dört oynayacağız burada beyazlarla. Klasik merkezdeki kuvvetli hamlemizi yapıyoruz. Beyazlar neredeyse hiçbir zaman D üç oynamak istemiyor. Çok pasif kalıyoruz. Yani biz fil çiftini verdik. Bunun karşılığında merkezdeki üstünlüğümüzü biraz aktif bir şekilde kullanmamız gerekiyor. D dört sonrasında E çarpı D dört, vezir çarpı D dört ve burada komik bir durum var. Siyahlar eğer ne yaptığını bilmiyorsa başı çok büyük dertte. Vezir D dört sonrasında G yedi piyonu istekte. Bunu korumanın sadece bir tane mantıklı yolu var. E, kaybetmeyen bir hamle olarak fil F sekiz de mümkün ama buna hiç değinmeyeceğim. Fili çıkıp olduğu gibi geri dönmek ne kadar mantıksız e, herkes tahmin edebilir.
Ee, onun dışında şah F sekiz hemen roku bozuluyor. Hiçbir mantığı yok. Kesinlikle yapmaması gereken bir şey. At F altı burada Lichess'te oynanan oyunlar arasında çok fazla tercih edilmiş çok büyük bir hata. G yedideki piyonunu korumuş oldu araya taş koyarak ama burada beyazlar E beş sürdüğü anda siyahlar çatal yiyor ve taş kaybetmek zorunda. Vezir E yedi açmazı alırsa rok atıyorum ve bir sonraki hamlede at veya filden birini alacağım. At F altı çift soru diyebiliriz. Vezir F altı oynamak bir tık daha iyi ama yine çok kötü. Yine E beş oynuyoruz. Vezir E altı oynayabiliyor bu sefer siyahlar. Şu anda en azından açmazdan dolayı filini kurtarabilecek. Ee, ama yine de konum olarak çok kötü. Burada beyazlarla birçok şeyi tercih edebiliriz ama fil G beş burada güzel, tuzaklı bir hamle. Ee, bundan sonra uzun rok atarak bir de D hattından baskıyla burada siyahların başını büyük derde sokacağız. Evet, vezir F altıyı da eledik. Burada siyahların yapabileceği en mantıklı hamle, tek hamle daha doğrusu F altı. Bu arada şu kare işareti de zorunlu hamle, tek hamle anlamına geliyor. Ee, daha sık karşımıza çıkabilir. Aklınızda olsun. Ve F altı sonrasında burada beyazlara yine güzel bir oyun mümkün olacak. Fil E üç taşlarımızı çıkmaya devam ediyoruz. At E yedi uzun rok ve burada yine siyah için önemli bir hamle. Bunu yapmazsa başı biraz derde girebilir. At G altı hamlesi. Bu atla zaten oynamıştık. Bir daha oynamaya ne gerek var diyebiliriz. Ama bu hamle E beş karesini kontrol ediyor. Belki duruma göre vezir E yedi, fil E altı tarzı şeylere imkan sağlayacak. Ee, ama eğer burada at G altı oynamazsa siyahlar, at G altı sonrasında tamamen, e, dengeli, karşılıklı şanslarla bir oyun oluşuyor diyebiliriz. Burada uzun roka siyahlar tutup da rok atmaya kalkarsa burada beyazların çok güzel bir fikri var. Vezir C dört hamlesi. Sadece tek taşla şah çektik, hiçbir şey elde etmiyoruz gibi gözüküyor. Ama burada şu anda siyah taşların biraz koordine olamadığını göreceğiz. Bu fil E altıdan çıkmak istiyor ama kolay kolay çıkamıyor. Buradaki fil açmaz da. Dolayısıyla taşlar biraz garip yerleşmiş vaziyette. Ve beyazın buradaki kuvvetli hamlesi de fil C beş. Açmazdaki taşa baskı yapıyoruz. Ve burada siyahların başı biraz dertte diyebiliriz. En kötü senaryoda burada atıyorum at G altı oynadı diyelim ya da bazen B beş sürebiliyorlar. Diyelim ki B beş sürdü, vezir D dört döndüğümüzde en kötü senaryoda buradan bir tane piyon kazanabiliyor beyazlar. O yüzden burada siyahlarla rok yerine at G altıyı tercih etmeliyiz ya da fil E altı ile bu çaprazı kontrol altına almak da mümkün olabilir.
Evet, onun haricinde burada e, ana devam yolumuz F altı dedik siyahlar adına. F altı sürüldüğünde de burada beyazlarla e, birçok farklı seçenek var. Benim tavsiyem yine D dört oynayarak merkezdeki mücadeleyi devam ettirmek. E çarpı D dört alması lazım siyahların. Bu değişimler piyonu kaybetmesek bile siyahlar izole piyonla kaldığı için hiçbir zaman tercih ettiğimiz bir şey değil. E çarpı D dört, vezir çarpı D dört, atla almak da mümkün, vezirle almak da mümkün. Biraz daha taşları oyunda tutalım istiyorsak at çarpı D dört tercih edebiliriz. Ve şimdi burada yine fil çifti avantajı olduğunu görüyoruz siyahların. Burada beyazların bu konumu oynayabilir kılan beyazlar adına en önemli faktör bu F altıdaki piyon. F altıdaki piyon siyahın hem gelişimini aksatıyor hem de bir bakıma şah kanadını biraz zayıflatmış vaziyette. Ee, burada siyahlar en çok C beş hamlesini tercih etmiş. Merkezdeki atı kovmak istiyor. Ee, ve beyazlar burada atını geri dönmek zorunda. At E iki, vezir çarpı D bir, rok bozulmasın diye at çarpı D bir daha çok tercih ediliyor. Bundan sonrası bir sakin bir oyun sonu diyebiliriz. Ee, ama yine iki tarafında kazancı oynayabileceği bir şey var. Siyahların e, kırışmalı İspanyol'da her zaman en büyük silahı fil çifti, beyazların da en büyük silahı buradaki piyon düzeninin siyahların vezir kanındaki düzenine oranla daha iyi olması, bazı oyun sonlarında bunu avantaja çevirebilmesi, bir de başta çoğunlukla açılışta elde ettiği merkez kontrolünden yararlanabiliyor olması diyebiliriz. Bu da hepimizin repertuarında olması gereken e, beyazların genellikle fil A dört oynadığını belirtmiştim ama e, fil A dört oynamayıp fil C altı aldığında en azından ne yapmamız gerektiğini biliyor olmamız gereken önemli bir açılış.